Ripple, finans dünyasında cesur bir adım attı. Şirket, sınırlı amaçlı bir ulusal tröst bankası kurmak için A B D Para Birimi Kontrol Ofisi'ne resmi olarak başvurdu. Peki, bu yeni banka ne hakkında? Ana görevi, Ripple'ın stabil coin'i R L U S D için rezerv tutmak ve tokenize edilmiş finansal ürünler için tamamen düzenlenmiş bir altyapı oluşturmak. Ama asıl mesele şu ki, her şey işletmeler arası hizmetlerle ilgili. Kredi yok, bireysel mevduat yok, sadece kurumlar için tröst odaklı hizmetler. İlginçtir ki, başvuruda X R P'den tek bir kelime bile bahsedilmiyor. Analistler, Ripple'ın akıllıca davrandığını, düzenleyici sorunlardan kaçınmak için X R P'yi gözden uzak tuttuğunu düşünüyor. Ancak bu, gelecekte X R P entegrasyonlarını görmeyeceğimiz anlamına gelmez. Ripple Labs bankanın sahibi olacak ve yöneticilerine özel hisseler çıkaracak. Ve şunu da bilin ki, başvurunun büyük bir kısmı gizli. Bazı uzmanlar bunun Ripple'ın olası bir halka arz için hazırlandığı anlamına gelebileceğini söylüyor. Bu hamle, Ripple'ın tokenizasyon altyapısını yönetmek için ulusal olarak düzenlenmiş bir kol oluşturma yolu. Tüm son güncellemelerden haberdar olmak istiyorsanız tüm sosyal medya platformlarında TraderMan X'i takip edin. Kanalımıza abone olmayı ve özel avantajlar için üye olmayı unutmayın. Unutmayın, burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir.